Evet arkadaşlar, merhaba. Bu videoda Android Java ile taş kağıt makas oyunu yapmayı düşünüyorum. Uygulamamızı açtım. Yeni bir proje oluşturdum ve bu şekilde ekranım geldi. Şimdi uygulamamıza başlayalım. Şöyle bu text view'i silerek başlıyorum. Öncelikli olarak Constraint Layout yerine Linear Layout kullanmayı düşünüyorum ben. Burada iki tane resim görüntülenecek. Oyuncunun seçtiği ve bilgisayarın rastgele seçtiği, altında text view'lerde puanları görüntüleyeceğim ve 3 tane butonla da oyuncu istediği taş, kağıt, makas hangisi istiyorsa bunun seçimini gerçekleştirecek. Evet, uygulamamız için hemen geliyorum. Taş, kağıt, makas, önceden indirmiş olduğum resimler vardı. Kopyaladım. Burada res klasörüne geldim. Drawable'ın içerisine yapıştıracağım bunları. Şöyle yapıştır diyorum. Evet, burada resimlerimi hazırlamış oldum. Şimdi geliyorum kod kısmına. Constraint Layout kullanmayacağım demiştim. Şunları, şu kısmı sildim. Linear Layout olarak değiştirdim. Burada bunu dikey olarak kullanmak istiyorum. Orientation özelliğini vertical olarak ayarladım. Ve geldim. Burada da gözüküyor zaten. Bunun içerisinde iki tane yan yana resim olacağını söylemiştim. Hemen geliyorum layout'a. Buradan linear layout horizontal olarak bir tane daha layout'umu bıraktım buraya. Şimdi bunun içerisine image view'lerimi ekliyorum. Evet, buna geldim. İşte taş olarak ayarlansın. Bir image view daha. Bunu da aynı şekilde programımız ilk açıldığı zaman iki tane aynı resim gözüksün istiyorum. Evet, bunları ayarladık. Şimdi bunun altına iki tane text view, puan skorları gösterecek text view ayarlamak istiyorum. Oyuncu skor ve bilgisayar skorunu gösterecek. Bunu da yine linear layout horizontal olarak ayarlayabiliriz. Şöyle şunu seçiyorum. Evet, tabi bundan önce şunu da yapalım biz arkadaşlar unutmadan. Linear layout'umu seçtiğim zaman bu sayfanın tamamını kapladığını görüyorum. Hemen bunun yüksekliğini match parent yerine wrap content olarak ayarlayalım ki bu yukarı çeksin kendini. Evet, şimdi tekrardan geliyorum. Linear layout horizontal. Evet, buraya iki tane text view. Bunlar da yan yana gözükecek demiştik. Evet, bunu ayarladım. Evet, bunda da yine aynı şekilde yüksekliğini geliyorum. Wrap content olarak ayarlıyorum. Linear layout'u seçtim. Şu an text view 2 seçili gözüküyor hala. Şöyle bir tıklayalım. Şimdi oldu. Yüksekliğini wrap content olarak ayarladım. Şimdi altına yine 3 tane buton ekleyeceğim. Bunları alt alta ekleyeceksek direkt sürükleyebiliriz. Yan yana ekleyeceksek yine bir linear layout kullanabiliriz. Ben yan yana ekleyeyim hadi bu sefer. Şöyle Linear layout'umu aldım. Buton, 3 tane butonu sürüklüyorum ve bunun içerisine bırakıyorum. Evet, üçü yan yana geldi. Şimdi aynı işlemi burada linear layout, bu linear layout içinde yapıyorum. Wrap content diyorum ve bunları da çekmiş oldum. Şimdi bazı düzenlemeler yapabiliriz bununla ilgili. Şöyle mesela image view'lerin yüksekliği ile ilgili başlayalım. Yüksekliği kaç olsun bunun? İşte 250 dp yapalım. Aynı şekilde bununkini de 250 dp yapacağım. 250 dp. Evet. Buradaki linear layout'um için biraz yukarıdaki resimlerden ayırabiliriz. Yine aynı şekilde butonları ayırabiliriz. Şöyle split olarak ayarlayayım. Bu bizim resimlerimizin olduğu linear layout'tı. Şu diğer linear layout, text view'lerin olduğu linear layout için margin top özelliği veriyorum. Şöyle 30 dp biraz ayırmış olduk. Hadi bunların da biraz yazılarını büyütelim. Text size'ını 25 sp yapsak şöyle. 25 sp, 20 sp de olabilir. Evet. Aynısını buna da yapıyorum. Text size 20 sp olarak ayarladım. Tabii bunları ortalayabiliriz, kaydırabiliriz. Bu kısımlara da bakarız. Şu butonları da biraz ayırmak istiyorum. Yine buna da margin top deyip şöyle 40 dp'lik bir boşluk vereyim. Butonlarıma da biraz yükseklik vermek istiyorum. Şöyle yapayım. Bu butonlarımı seçtim. İlk butonum seçili. Yükseklik olarak şöyle 100 dp versek. Evet, olabilir. Şöyle buna da 100 dp veriyorum. 100 dp ve yine aynı şekilde buna da bir 100 dp'lik bir yükseklik vereceğim. Evet. Şimdi burada skorlar olacak demiştik. Taş, kağıt ve makas butonlarımız olacak demiştik. Hemen geliyorum buraya, işte taş, kağıt ve yazamadık. Şöyle kağıt ve makas. Makas diyelim. Evet. Dilersek bunları yazı boyutlarını biraz da arttırabiliriz. Şöyle yapalım hadi.
Text size işte 18 sp yapsak bu boyut iyidir. Hemen kopyalıyorum. Şöyle buna yapıştırdım ve diğerine de yapıştırdım. Evet, siz tasarımı daha düzgün de yapabilirsiniz. Burada text view değil de işte oyuncu yazsın. Burada da bilgisayar yazsın. Şöyle burada skorları görüntüleyeceğiz. Genel bir ana boşluk verebiliriz. Şunu yapabilirsiniz. Linear layout'ta bir padding, şöyle 5 dp'lik bir padding verirsek biraz işte üstten, sağdan, soldan biraz ayırmış olursunuz. Şimdi gelelim ID'lerini değiştirelim her biri için. Image view oyuncu diyelim buna mesela. Image view oyuncu olsun. Şöyle IV oyuncu diyelim. IV oyuncu, enter bastım. Aynı şekilde bunun için yapıyorum. Bu da bilgisayar olacak. Bilgisayarın rastgele tuttu resim burada olacaktı. Evet, bu TV oyuncu puan diyorum. Buna da TV bilgisayar puan diyeceğim. Puan dedik. Evet. Butonlarım içinde yine BTN taş. Evet, bu diğer butonumu seçtim. BTN, BTN kağıt ve BTN makas olarak değiştiriyorum. Evet. Buradaki nesnelerime isimlerini verdim. Şimdi artık main activity bölümüne geçerek kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Öncelikli olarak bu nesnelerimizi bağlayacağımız değişkenleri oluşturalım. Sırasıyla işte image view vardı. Image view oyuncu diyelim ve image view bilgisayar diyelim. Evet. Text view'lerim için yine oluşturuyorum. Text view. Burada text view oyuncu puanımız vardı. Oyuncu ve text view bilgisayar diyorum yine. Ve butonlarımız, 3 tane butonumuz içinde yine aynı işlemi yapalım. Buton BTN taş diyelim. BTN kağıt BTN makas olarak ayarlayalım. Şimdi bu ayarlamaları yaptık. Nesnelerimize bağlama işlerine geldi sıra. Hemen geliyorum. ImageView oyuncu eşittir Find View by ID metodunu kullanarak bu bağlama işlemlerini gerçekleştirelim. Evet, ve oyuncu demiştik. Böyle biraz çoğaltıyorum bunu. Bunları da oluşturduktan sonra şöyle altları kırmızı çizdim ama bir hata olduğunu zannetmiyorum. Şöyle hemen bir çalıştırıp bir kontrol ediyorum. Evet, emülatörümüz açıldı. Programımıza bakıyoruz. Evet, burada geldiğini gördük. Tabii şu an hiçbir işe yaramıyor. Bunların click olaylarını oluşturarak hemen başlıyorum. Şöyle butonlarım için öncelikle btn taş diyelim. Set on click listener diyerek click olayını oluşturalım. Evet. Diğerleri için de yine aynı şeyi yapacağız. Kopyaladım. Btn kağıt ve btn makas için de aynı şeyi yapıyorum. Evet, şimdi burada bir dizi kullanacağım ben resimleri görüntülemek için ve bir metod oluşturacağım. Öncelikli olarak şu resimlerimizi bir yükleyelim bir diziye. Şöyle int diyelim, köşeli parantez açıp ismi resimler olsun. Resimler içerisine hemen resimleri giriyorum. R.drawable. Evet, ilk resmimiz taş olsun. Diğeri kağıt ve makasımızı da yine bu dizimizin içerisine aldık. Sıfırıncı indekste taş, birinci indeks kağıt ve ikinci indekse makas olacak şekilde yaptık. Şimdi ben burada bir metot oluşturmak istiyorum. Şöyle oyna isminde bir metodum olsun ve buna taş olduğu zaman 0 sayısını parametre olarak göndersin. Şöyle create method diyorum. Bunu oluşturdum. Metodum en alta geldi gördüğünüz gibi. Bu int i'yi siliyorum. Ne diyelim buna? Oyuncu seçim diyelim. Oyuncu seçim olsun int türünden. Evet, bu parametre olarak bir int türünde bir değer alıyor bu metodumuz. İlk butonumuz yani taş butonuna bastığım zaman 0 değeri gelecek. Kağıt Butonuna bastığım zaman oyna metoduna bir değeri gelsin ve burada da iki değeri gelsin. Evet. Şimdi bu birler, bu ikiler ne işe yarıyor bir bakalım hemen. Oyna butonuna gelen sayıya göre şunu yapacağız. Image view oyuncu nokta resmini ayarlayalım hemen. Evet. Diyorum ki işte resimler dizisindeki oyuncu seçim demiştik. Buraya gelen parametre oyuncu seçim gözüksün diyorum. Hemen bir denemesini yapalım. 0, 1 ve 2 değerleri sonucu neler oluyor? Evet, kağıdı seçtim, değişti. Makas, taş şeklinde. Evet, uygulamamız bu şekilde şu an oyuncu için çalışıyor. Hemen bilgisayar için de yapacağım ben bu işi. Tabi burada rastgele tutmasını sağlayacağız. Bilgisayar rastgele tutacak. 0, 1, 2 değerlerinden birisini rastgele tutmasını istiyorum. Hemen int türünde bilgisayar seçim diyelim buna da. Bir değişken oluşturalım. Ve bu rastgele sayı tutma işlemini şu şekilde yapabilirsiniz. Math nokta random metodu çarpı 3 derseniz 0, 1, 2 sayılarından birisini tutacaktır. Hemen bunun da bağlantısını yapalım. Image view bilgisayar nokta set image resource dedik. Bunda da yine resimler dizisindeki bu sefer bilgisayar seçim. Bilgisayar seçim indeksindeki resmi göster diyorum. Hemen bunun da denemesini yapalım. Evet, programımız açıldı. Ben bastığım anda bilgisayarın seçimini de görüyorum. Şu an rastgele seçiyor. Bir daha basayım kağıda. Gördüğünüz gibi farklı farklı seçimler rastgele yaptığını görüyorum. Evet, şimdi tabii burada şu önemli. İşte burada kağıt seçti, makas seçti. Hangisi kazanıyor? Bunları belirlememiz gerekiyor. Ve puan olarak da bizim belirlediğimiz buradaki iki tane text view alanı vardı. Burada görüntülememiz gerekiyor. Bunun için şöyle bir şey yapacağım. Geliyorum buraya. Int oyuncu puan diyelim şöyle. Oyuncu puan, oyuncu skoru olabilir ve bilgisayar puan diyelim. Bilgisayar puan. Evet, bunlar değişkenlerimiz. İlk oyun açıldığı zaman şöyle sıfırlayalım. Oyuncu puan 0, bilgisayar puan eşit 0 olarak gelsin. Peki bu puanlar ne zaman artacak? Şimdi oynandığı zaman seçimlere göre bunları ayarlayacağız. Şimdi beraberlik, kazanma ya da kaybetme durumlarını burada sırasıyla oluşturalım. Öncelikli olarak beraberlikten başlamak istiyorum. Ne zaman beraber olur? Oyuncu seçimiyle bilgisayar seçimi birbirine eşitse burada beraberlik olacaktır. Bir toast mesajı da verebiliriz burada. Şöyle toast mesajımızı verelim. Böyle bir durumda berabere mesajı verilsin. Herhangi bir skor artışı yapmıyorum. Şimdi else if. Şimdi oyuncunun kazandığı durumu göz önüne alalım. Oyuncu ne zaman kazanır? Taş seçtiyse, kağıt seçtiyse, makas seçtiyse farklı farklı durumlar var. Hemen bir tanesinden başlayalım. İlkinden başlayalım. Diyelim ki oyuncu seçim eşitse 0'a ve evet, oyuncunun kazanacağı durum taş seçtiyse makassa bilgisayar seçimi, yani 2 ise bilgisayar seçimi eşitse 2'ye oyuncu kazanacaktır. Veya diyelim yine oyuncu seçim eşitse 1'e ve bilgisayar seçim eşitse kaç olacak arkadaşlar? Taş kağıt seçmiş oldu. Kağıt seçtiyse taş olursa bilgisayar seçimi yine oyuncu kazanacaktır. Veya diyoruz. Evet, şunları şöyle aşağı doğru alsam daha iyi olacak gibi. Daha rahat göreceğiz. Evet, oyuncu seçim eşitse 2'ye, bu defa da bilgisayar seçimi eşitse 1'e. Yani oyuncu makas seçtiyse bilgisayar kağıt seçtiyse yine oyuncu kazanmış olacak. Oyuncunun kazanabileceği ihtimalleri buraya belirttim. Böyle olduğu zaman ne olacak? Oyuncu puanını bir arttıracağız. Evet, oyuncu puanı bir artmış olsun. Artık beraberlik ve oyuncunun kazanması haricinde bir ihtimalimiz daha var. Bilgisayarın kazanması. Onda da bilgisayar puanını bir arttıralım şöyle. Evet, burada artık bu işleri halletmiş olduk. Tabii bu puanları nerede yazdıracaktık biz? Text view'lerde yazdıracaktık. Şöyle yapalım. Text view'lerimizin adı text view oyuncu nokta set text diyorum. Evet, burada oyuncu yanına da oyuncu puanı Ekliyorum ve yine TextView bilgisayar vardı bizim. TextView bilgisayara da aynı şekilde bilgisayar yazalım şöyle. Ve bilgisayar puan. Bilgisayar puanı burada görüntüleyelim. Evet, şöyle bakıyorum uygulamamıza. Evet. Taş makası kırdı. Berabere. Burada toast mesajlarımız, tabii bir tanesini yapmıştık. Diğerlerini unutmuştuk. Evet, sadece beraberlik için toast mesajlarını görüyorum şu an. Dilersek şöyle hemen ayarlayalım. Toast mesajını else if için de yapalım. Şöyle toast diyelim. Bu durumda kazandınız. Oyuncu kazandı. Oyun kazandınız. Ve burada da yine toast mesajı kaybettiniz. Yani dilerseniz bunu toast mesaj yerine bir tane text view olup değişkenle de ayarlayabilirsiniz. Ben direkt toast mesajı olarak verdim ama text view'de de yapılabilirdi. Evet. Kazandınız diyor. Beraberlik. Kağıda bir daha basalım. Bu defa kazandık. Evet, beraberlik. Evet. Bu şekilde arkadaşlar programımızı oluşturmuş olduk. Kolay gelsin.